Başkan 4 gol.
Vallahi misafir var. Vallahi misafir var. Dedem gelmiş köyden.
Bak 4 gol. Giderek konuşuyorum.
<laughs> Tamam.
4 gol attın. Ama şunu soracağım sana. Devamlı 3-0 oluyor, 3-3 oluyor, 2-0, 2-2. Bugün de öyle bir şey olacak gibi oldu, olmadı. Niye sence böyle?
Oldu çünkü orta sahada Torreira'yı çıkarırsan böyle olur. Orta sahayı boşaltırsan kesinlikle böyle olur. İkinci yarıda Berkan'ı alabilirdin eyvallah. Ama Torreira'yı alamazsın. Yani Yeler'i niye yani 80'den sonra koyuyorsun? Gerek yok. Yani sırf bu. Orta sahayı boşaltırsan Torreira'yı önde basan Torreira'yı alırsan kesinlikle yersin yani. 2'yi de yersin, 3'ü de yersin.
Peki 3-5-2, 4-4-2 denedi. 4-2-3-1 zaten geçen sistemde. En güzel hangisi sence bu sistemde?
Bence 4 <clears throat> 4-2 yo 4-3-1. Torreira tek forvet.
Tek forvet mi diyorsun?
Kesinlikle çift forvet olmayacak.
Peki kimi oynatacak tek forvette?
Ama Icardi'yi kesemiyor kesinlikle. Yani ne olursa olsun Icardi'yi kesemiyor. Osimhen'i alıyor. Mecbur gene Icardi ile başlayacak. Yani ben olsam Osimhen'le başlarım ama Icardi'yi kesemiyor kesinlikle.
Evet.
Ya orada zorunlu bir madde mi var bilmiyorum ama <laughs> kesinlikle Icardi ile başlıyor.
Son olarak Beşiktaş derbisi yaklaşıyor. Onda ne düşünüyorsun Beşiktaş derbisinde?
Beşiktaş derbisinde intikamımızı almamız lazım. Orada gene Okan'ın orta sahayı boşaltması, salak saçma sağ bek Yeler'i sol kanatta oynaması gene yanlış kararlar.
Kesin.
<clears throat> Kesinlikle bu maçta gene 4-5 tane alıp da atıp da maçı almamız lazım.
Başkan 4-3 bitti.
Buyurun. Evet, evet,
Yine Galatasaray süper başladı. Bol goller. Ama sonra bir maç dönüyor mu tarzı bir şey oldu.
evet.
Ne düşünüyorsun?
Bence derbinin de verdiği gerginlikle Okan Hoca birazcık stres yaptı ve değişikliklerde de geç kaldı bu konuda. Mesela bence Ziyech'i alabilirdi oyuna. Almayı tercih etmedi. Derbiye daha önem verdiğini düşünüyorum bu maçtan ziyade. Ondan dolayı böyle olduğunu düşünüyorum.
Ha, sana onu soracağım. Derbide ne olur? Şimdi 5-0'lık bir Beşiktaş galibiyeti vardı.
Form olarak iyi bir formdayız ama rehavete kapıldığımızda da neler olduğunu görebiliyoruz gayet iyi. Bence maçı ciddiye alıp cidden hani bir rehavete kapılmazsak alabileceğimizi düşünüyorum. Geçmişte bırakırsak bazı şeyleri inanıyorum ben kazanabileceğimize.
Peki son olarak Beşiktaş derbisinde çift forvet mi çıkması lazım? Tek forvet mi nasıl oynatması lazım?
Bence ilk yarı 3-5-2 çok iyiydi. Bence 3-5-2'den devam etmesi lazım. Ama Abdülkerim bir tık sanki sol stoper oynarken zorlanıyor gibi hissettim. O biraz daha hani alışır herhalde idmanlarda. Daha onun taktiğini yaparlarsa bence daha iyi olur.
Abi 4-3 bitti. Ne düşünüyorsun?
Yani iyi bir skor değil bizim için. Yani şöyle iyi tabii galibiyet ama böyle çok iyi futbol olmadı.
Yani neden kolay maçımız yok ben bilmiyorum ya. Yani neden kolay maçımız yok ya?
Onu soracağım. Galatasaray ilk yarı müthiş oynuyor.
Evet.
Maç 3-0 mı 2-0 mı?
O ben.
Sonra bir anda bir gerginlik, bir kaos ortamı
Evet.
Ne oluyor?
oluyor.
Ne oluyor yani?
Evet.
Ben de onu çözemedim. Acaba kim cevaplayabilir ki bunu? Biri bize bununla ilgili ikinci yarı niye biz böyle yaşıyoruz? Ya niye bu kadar stres oluyoruz?
Bir dahaki
Niye bu kadar çok gol yiyoruz?
evet.
Bu soruların cevabını kim verecek?
Peki şu olabilir mi? Galatasaray çift forvet oynayınca çok gol atıyor da gol yiyor, yemeye başladı.
Evet, gol yiyoruz, evet.
Nedeni bu olabilir mi?
Çift forveti Okan Hoca deneyebilir. Şimdi Osimhen'le Icardi varken takımda deneyebilir.
Aynen. Mecbur oynuyor.
Denemesi de normal. Deneyecek ama biz defansa bir gol yemeye bir çare bulmak lazım.
Bir dahaki maçta kesinlikle Osim
Yani
Peki senin bugün beğenmediğin bir oyuncu falan var mıydı böyle
Batshuayi denemek lazım.
bak ben oyuncular üstüne gitmem.
zayıf?
Yani oyuncu kötü falan değil. Okan Hoca takımı kurarken kim formdaysa, kim yerindeyse ona göre kurduğuna eminim. Buna şüphe etmiyoruz zaten. Ama sistemde bir aksilik var yani. Bu kadar basit, bu kadar çabuk gol yemememiz gerekiyor. Yersek her zaman bu kadar atamayabiliriz.
Evet.
Yani Davinson Sanchez olmasa bittik yani.
Evet.
Bittik.
Yani bugün o Davinson iyiydi.
Son olarak Beşiktaş derbisi var. 5-0'lık bir sonuçtan sonra.
Mağlubiyetimiz var.
Evet, ne düşünüyorsunuz?
Evet, çok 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 bilendik. Çok bilendik.
Geleceğiz inşallah ona da.
Umarım.
Ama işte inşallah bir kaza daha geçirmeyiz. Ondan korkuyoruz ya. Korkumuz o.
Sence kazanır mı Galatasaray?
Kazanırız tabii. Biz her zaman takımımıza güveniyoruz yani.
Tabii ki. Tabii ki.
Biz her maçı kazanmaya oynuyoruz, çıkıyoruz zaten. İsterse Barcelona olsun, isterse Real Madrid olsun.
Tabii ki. Ama
Ama önlemlerimizi almamız gerek. Yani Okan Hoca'nın şu gol yeme problemine bir çare bulması lazım ya. O çok stres yaratıyor biz. Üzülüyoruz ya. Yani 3-0 öne geçmişsin. 4-3 zor kazanıyorsun maçı.
bir Kasımpaşa mı geliyor dedik acaba ama neyse ki toparladık.
Gelmedi. İki tane oldu. Bir Avrupa'da oldu, bir Kasımpaşa daha gelmedi.
Evet. Evet. Aynen.
Ya gelmesin.
Umarım gelmez bir daha.
<laughs> Yani gelmesin.
<laughs> Umarım gelmez.
Kolay gelsin.
Bugün
Valla gayet mutluyuz, keyifliyiz. Yine bir korktuk Kasımpaşa maçı gibi olacak, Rigas maçı gibi olacak diye ama atlattık.
Aynen.
Yani artık Ajax bekliyoruz sırada.
Ya sana onu soracağım. Kasımpaşa ve Avrupa'da 2-0'dan 2-2 oldu. Yine öyle bir şey oluyor mu oldu olmadı ama.
Aa, oluyordu evet, bayağı bir korktuk açıkçası. Ya yani nedenini bilmiyorum ya.
Yani neden sence böyle bir şey oluyor?
Yani defans sanırım bu maç özelinde 3-5-2'yi denedik. Herhalde 3-5-2 ilk denememiz olduğu için böyle bir sorun yaşadık diye düşünüyorum. Ama bilmem yani bir bakmak lazım. 3-5-2'den kaynaklı sanırım bu maç özelinde.
Peki 3-5-2'den memnun musun şu an?
Yani seyir zevki açısından ben zevk aldım. Özellikle bugün bol gollü bir maç izledik.
Evet.
Yani offside'ımız da verilseydi daha güzel olacaktı ama yani gol anlamında, pozisyon anlamında Osimhen'i izlemek, Icardi'yi beraber izlemek tabii ki ayrı bir zevk.
Evet.
Ama tabii yediğimiz goller ayrı bir konu. Üçlü defans sistemine sanırım sıkıntı yaşayacağız gibi gözüküyor.
Çok teşekkür ederim. Sen ne düşünüyorsun?
3-0'dan sonra takım rehavete kapıldığını düşünüyorum açıkçası. Genel itibariyle takım iyi oynuyor. Okan Hoca da fena değil ama gel gelelim değişiklikler biraz geç yapılıyor. Onun haricinde takıma güvenimiz tam.
Peki direkt gol atıyor. Mesela bol gollü oluyor. Sonra gol yiyor. Yani onun nedeni ne sence şu an? Mesela 4-4-2 başladı. İki kere böyle bir senaryoyla karşılaştı. Şu an 3-5-2 ile bu senaryoyla karşılaştı.
Açıkçası Sanchez haricinde defansta bir yorgunluk ya da Abdülkerim'in bu sene daha aksadığını düşünüyorum ben. Onun haricinde Çok fena değil. Bunlar futbolda olan şeyler. Böyle zevki çıkıyor. Ama gel gelelim gol attıktan sonra takım rehavete kapılmadan devam etmeli. Bu arada Kütahya'dan geliyoruz. Geçen sene 10 maça yakın geldim. 400 kilometre geliyoruz. Keşke 3-0 bitse, 4-0 bitse ama maalesef gol yiyoruz.
4-3'lük bir galibiyet var ama yine 3-0'dan maç dönüyor mu? Taraftarlarda böyle bir soru var.
Evet, şimdi aynı şeyi düşünüyoruz. İlk yarı 3-0 rahat bir skor alıyoruz. Aynı Kasımpaşa maçını hatırlattı ikinci yarı bize.
Aynen.
Tam tersi rehavet mi oluyor, başka bir şey mi oluyor ama anlatamıyoruz. İlk yarı 10 dakikada yenilen 2 golden sonra direkt aklıma Kasımpaşa maçı geldi. İstekli başlıyoruz, arzulu başlıyoruz, skoru da buluyoruz. Ama ikinci yarı bunu yapamıyoruz. Buna Okan Hoca'nın bir önlem alması gerektiğini düşünüyorum. Şimdi Avrupa Ligi ya da bu tarz yerlerde rakipler bunu affetmiyorlar. Bir Kasımpaşa ya da bir şey değil.
Evet.
PAOK'ta bunun sinyalini verdik. Fener'de verdik ama Avrupa Ligi'nde işte bu tarz. Elfsborg bizim rakibimiz bile değil. Tottenham'a karşı oynadığımızı düşünelim.
Evet.
Bu hiç kolay bir şey değil. Zorlanabiliriz diye düşünüyorum.
İşte bunun nedeni ne sence?
Bunun nedenini işte artık Okan Hoca çözecek diye düşünüyorum. Çünkü bize bunu ikidir yaşattırıyor. Bunlar can alıcı şeyler olabilir, puan kayıpları olabilir diye düşünüyoruz. Buna dikkat etmesi gerek Okan Hoca'nın. Başka
Peki devamlı Galatasaray'da sistem değiştirmesi normal bir şey mi? Yani oyuncular alışamıyor. Çok gol atıyor da gol yeme. Galatasaray'da son 3 maçtır gol yiyor Galatasaray düzenli bir şekilde.
şimdi bizim sol bek, sağ bek, orijinal sağ bekimiz oynamıyor, bir şekilde oynatamıyoruz.
Evet.
Jelert oynatamıyoruz. Sol bekte de Jakobs'un sakatlığı, onun yerine yine bir alternatif. Sanchez, Abdülkerim ikilisi iyi diyoruz. Mesela burada bir rotasyon yapıyor. İşte 3 günde bir maça çıkma muhabbetleri rotasyon yapıyor ama bu rotasyonun sonucunda inanılmaz goller diyoruz. Ligin en çok gol atan takımıyız ama yine 3 büyüklerin içinde de en çok gol yiyen takımlardan biriyiz. Bu da bizi etkiliyor diye düşünüyorum. Sistem rotasyona bağlı değişiyor diye düşünüyorum ben. Herkese şans vermek istiyor diye düşünüyorum.
Aynen.
Çünkü geçen öyle bir açıklaması oldu. Herkes bir şekilde formayı kapacak dedi. Ama bu bize zarar veriyor mu? İşte ben bunu düşünüyorum yani.
Son olarak şey soracağım. Beşiktaş derbisi var.
Beşiktaş derbisini kazanacağımızı düşünüyorum. Çünkü moralli gidiyoruz. Buradan da moralli gidiyoruz. Her ne kadar zor bir galibiyet gibi görünse de Beşiktaş derbisini kendi sahamızda kazanıp mental olarak da daha lige damga vuracağımızı düşünüyorum.
Peki Beşiktaş galibiyetinde bir yenilgi olursa Okan Buruk sıkıntıya girer mi? Çünkü 5-0'lık bir sonuç da var ya.
Gireceğini düşün.
Gireceğini düşünmüyorum. Çünkü son 2 yılın şampiyonu Okan Hoca.
Evet.
Gerekli hamleleri sağ bektir, sol bektir, 8'dir, 6'dır. Bu pozisyonları kendi içinde döndüren bir hoca. Ben bu kadar kredisinin düşük olduğunu düşünmüyorum ki zaten puan olarak da yani 9 maçta 8 galibiyet bir beraberlik almış. Avrupa Ligi'nde 3 maçta 7 puanı toplamış. Bir şeyden bahsediyoruz. Hocadan bahsediyoruz. Eğer bu kadar kolay hoca arayacaksak daha kötüleri var ligde.
Evet.
Bence Okan Hoca'nın bu şeyini sarsmaz diye düşünüyorum. Her ne kadar Atatürk'teki 5-0'lık maç olsa da bu onunla alakalı olacağını düşünmüyorum ben.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum.
Gel. İyi akşamlar, sağ olasın. Hadi gel kapanışa geçelim. Ne?
2 dakika daha çekebilirsin.
Kapanışa geçiyoruz. Bir dakika. Son bir dakika. Evet. Taraftarlara sorduk. Bir sonraki çekimde karşına çıkmak dileğiyle. Hoşça kalın.